Bitcoin burada 51.940 bölgesi hafif biliyorsunuz test edilmiş. Ve bu hareketten sonra bir boğa piyasası yavaş yavaş Bitcoin tarafında başlamıştı. Zaten birkaç hafta önce de bundan bahsetmiştik. Böyle arada kırmızı günler, kırmızı mumlar da olsa şu anda Bitcoin'de her şey yolunda gibi gözüküyor. Emin adımlarla kademeli kademeli gidiyor. Burada tabii en büyük etkeni şunu olduğunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz ABD seçimleri var Kasım ayında ve Trump'ın işte Bitcoin ile ilgili, kripto paralarla ilgili çok ciddi ataklarının olacağını söylüyor kendisi ve onlara sahip çıkacağını söylüyor. Son işte geçtiğimiz haftada diğer partinin adayı Kamala Harris ise yine Bitcoin ve kripto paralarla ilgili olumlu şeyler söyledi. Dolayısıyla ABD'den bu kadar yüksek perdeden kripto para piyasasıyla ilgili ki bir zamanlar biliyorsunuz işte balon denildi, kripto piyasalar batacak, çökecek denildi. Böyle 18 bin seviyelere düştüğünde ve çok ciddi manada kriptolarla ilgili biliyorsunuz sıkıntılı süreçler başlamıştı. Altcoin'lerle ilgili batanlar oldu, bayağı sıkıntı yaşayanlar oldu. Ama şu anda en üst perdeden kripto para piyasasına, Bitcoin piyasasına destek çıkıldığını, sahip çıkıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bundan da Bitcoin piyasası gördüğünüz gibi pozitif manada etkileniyor. Etkilenmeye de devam edecek. Değerli izleyenler. Hatta öyle ki biliyorsunuz şu 71.200 bölgesinin üstüne attıktan sonra daha da bu bölgeleri çok yakın zamanda görmeyecek demiştik. Bunu haftalar önce burada anlatmıştık. Bu bölgeler alım bölgeleri, artık altcoin'lerde, isabetli altcoin'lerde veya Bitcoin tarafında alımlar tercih edilebilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir efendim söylediğimiz. Dolayısıyla bu boğa piyasasından da ne yapmış olacaktı? Yatırımcılarımız, burada izleyenlerimiz faydalanmış olacaklardı. Peki teknik olarak ne var? Burada 20 ortalamamız 60.000 seviyesi diyebiliriz. 59.970 ama 60.000 seviyesinde. Artık bu bölgenin altına inmediği sürece ki şimdilik böyle bir şey beklemiyoruz. Dediğim gibi hareketin yönünün yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Hala fırsat kaçmış mı? Hayır. Aslında bazı altcoin'lerde, uygun fiyatlı altcoin'lerde, böyle hacmi yüksek olduğu altcoin'lerde hala fırsatın kaçmadığını düşünüyorum. Tabii ki bu benim kendi görüşüm. Dolayısıyla Bitcoin'de işlem yapanlar için de bunu unutmamakta fayda.